Ama bir tatsız olaya da Kerimcan karıştı. Çünkü Kerimcan Durmaz dün arkadaşlarıyla her zaman olduğu gibi sosyal medya fenomeni her zaman olduğu gibi arkadaşlarıyla çeşitli fotoğraflar, videolar paylaştı gittiği yerden.
Tamam.
Ve videolar paylaşırken de bir videosunun altına bu yazıyı yazdı. En spastik gülüşümüz diye. En spastik gülüşümüz deyince tabii ki başta Çılgın Sedat olmak üzere, şarkıcı Çılgın Sedat olmak üzere bütün engelli çocukları olan aileler ve anneler, babalar ayağa kalktı. Çünkü Çılgın Sedat'ın da spastik bir oğlu var ve ona bakıyor. Dolayısıyla bu konuda çok hassas. Kerimcan Durmaz da orada şaka yaparken, kaş yapayım derken göz çıkaran biri oldu. Bak şimdi dediler ki Çılgın Sedat, spastik özürüyle hiç kimsenin dalga geçmeye asla hakkı yoktur. Lütfen bizler hassasız, bilmeyenlerin de öğrenerek hassasiyet göstermesini rica ediyoruz dediler Kerimcan Durmaz'a.
Yani ben burada şunu söyleyeyim. Tabii ki dikkat etmeli ama bazen konuşma, günlük konuşma esnasında mesela bir erkek bir kadına, bir kadın onu kıskandığı zaman ya sen şizofren misin der mesela.
Hı hı.
Gülüyor diyor.
Yani veyahut da sen ruh hastası mısın der.
Yani spastik özürlü demek o tanımdır.
Yani bunlar bu o hastalıkla mücadele eden kişilerle dalga geçtiği anlamına gelmez.
Onun için sizden ricam bunu çok iyi araştırıp Türk halkından hatta 12,5 milyon yaşayan engelli aile ve bireyler var.
Teşbih gibi bir şey yani yapıyor.
Hı hı.
O yüzden de bence tabii ki hani hassas herkes, tabii ki dikkatli olunmalı ama burada Kerimcan kalkıp da yani spastik olan çocuklarımızla veyahut da hastalarımızla neyse yani o insanlarla dalga geçtiği için yapmıyor bunu. Yani
Dalga geçtiği için yapmıyor da neden yapıyor biliyor musun?
ama günlük konuşması, günlük konuş
Olmaz işte bak aynen günlük konuşması. Çünkü bizde insanlar konuştukları lafın ucunun nereye dokunacağını bilmezler. Buna Kerimcan Durmaz da dahil, ekrandaki ünlüler de dahil. İşte şeye mesela futbolcuya kulüp başkanı çıkar yamyam der.
işte yani bizim Türkçemizde konuşma tarzımızda bu var yani.
Afrikalıya bilmem ne der. Anladın mı?
Evet.
Araba köpeğe Arap adını koyar.
Ya veya da yabancıya gevur der gibi.
Şimdi gavur der. Şimdi dolayısıyla bizim konuşma tarzımız bu değil.
Yani ama ay,
Çünkü bizdeki bu konuşma tarzımızın dilimize yerleşen kötü kelimelerin, kötü alışkanlıkların ucunun nereye vardığını Kerimcan Durmaz da bilmiyor. Çünkü Kerimcan Durmaz bu konuyla ilgili ne bir şey okumuş, ne bir şey araştırmış, ne bir şeyi duyma, öğrenme ihtiyacı hissetmiş.
ama spastik
Şimdi pek çok pek çok insan da öyle. Bak buna şey de dahil, Okan Bayülgen televizyonda yaptı bunu. Afrikalı futbolcular için yazdım ben bunu. Yani kimse ırkçılık, cinsiyetçilik, engel, renk, giyiniş, kuşam, tarz neyse bunlarla dalga geçilmemesi gerektiğini, bunlara dokunacak espriler yapılmaması gerektiğini bu ülkede Kerimcan Durmaz dahil kimse bilmiyor.
ama hiçbirimiz
Konuşuyor. O köpeğe Arap diyor. Sana Türk diye bir köpek koysa Arabistan'da bir köpeğe köpeğe öyle bir gelenek olsa, öyle bir alışkanlık olsa ne yaparsın?
Hı.
Ne hissedersin? Ya da senin spastik bir oğlun olsa, çocuğun olsa ne hissedersin? Şimdi Çılgın Sedat diyor ki bak, daha doğrusu bir annenin. Şimdi bizim Kerimcan Durmaz şaka yapıyor. Çok komik. Spastik demiş. Senin demin dediğin mesela şizofren diyorsun, bilmem ne diyorsun.
Diyorsun yani.
Diyemezsin. Dememen gerektiğini bilmen lazım, öğrenmen lazım. Mesela anne de diyor ki bak, İpek Bade diye bir anne hemen Kerimcan Durmaz'a diyor ki siz story'de videonuzda gülmekten ölüyorsunuz spastik gülüşlerimiz diyerek diyor. Ama biz burada spastik çocuk anneleri ağlamaktan ölüyoruz şu an. Biz o yarım ağızda olsa gülümseyebilmeleri için ömrümüzü, kariyerlerimizi, paramızı, hayatımızı feda ettik. Etmeye de devam ediyoruz biliyor musunuz? Ben kızımı senin o yandan gülüşlerine kurban olayım evlat diye seviyorum. Emin olun beyin felci söz konusu olmasaydı da o da diğer çocuklar gibi tam ağız gülebilmeyi çok isterdi. Buyurun.
Tabii çok hassaslar.
Şimdi buyurun.
Tabii çok hassas.
Şimdi Kerimcan Durmaz orada almış arkadaşlarını. Spastik. İşin ucu nereye gidecek? Ta buralara gidecek. Anladın mı?
Evet yani
Bu anneyi yaralamaya gidecek. Bu çocukları yaralamaya gidecek. Türkiye'de biliyor musun? En az engelli sokaklarda vardır. Git Avrupa'ya, git Amerika'ya falan filan. Aa dersin ki ne kadar çok engelli var bu ülkelerde. Değil mi? Ne kadar çok. Çünkü neden? Onlar hayata karışıyorlar. Hayata karışmaları için imkanlar sağlanıyor. Yollar, otobüsler, her şey onlara göre düzenleniyor ve dışarı çıkıyorlar.
tamam da bu biz Kerim
Bizde hem öyle yapılmıyor hem de spastik. Aa geri zekalı, aa bilmem ne.
ama bu Kerimcan'ın kabahati ama bu Kerimcan'ın kabahati değil yani onların okullar, mokullar, otobüsler falan onlara göre yapılan. Şimdi bunu ona şey yapamayız.
Ondan bahsetmiyor. O başka bir mesele. Ama Kerimcan'ın kabahati de bunun ucunun nereye gideceğini ben.
Ha, ucu
Bak şimdi ben sana göstereyim Çılgın Sedat'ın oğluyla ilgili videosunu. Onun da oğlu spastik ve yıllardır da oğluna gül gibi bakıyor, üzerine titriyor. Bir bakalım şimdi Kerimcan Durmaz bundan sonra utanacak mı bu görüntülerden sonra, utanmayacak mı?
Babam Survivor'dan çıktıktan sonra, elendikten sonra ilk defa babamla Recep İvedik'in sinemasına gidiyoruz. Babama çok teşekkür ederim.
Saz çalıyor. Saz çal Siraç, saz çal. Saz çalıyor benim oğlum. Tamam bir saz çal.
Baba.
Efendim baba kurban olsun sana. Bir saz çal. Saz çal. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Bir saçlarını kestiği görüntüler de vardı arkadaşlar.
Saz mı çalıyorsun ya? Saz çalıyor benim baba. Saz mı çalıyorsun?
Baba.
oh.
Saz çalıyor.
Baba. Baba.
Babam.
Baba.
Söyle babam.
Çılgın Sedat spastik oldu. Şimdi birazdan telefona da bağlanacak Sedat. Ve bu videoları paylaşıyor. Ve oğluyla birlikte bu hayatı yaşıyor. Ve oğlunun da üzerine titriyor. Şimdi demin okuduğum annenin gibi. Hani onun bir gülüşüne,
Al. Al bakayım tut sen. Kendin tut oğlum. Kendin tut.
şu dondurmayı yemesine, anladın mı?
Kendin tut. Kendin tut.
Kurban olur Sedat.
Evet. O Allah. <laughs> Ne yiyor Siraç? Siraç ne yiyor? Ne yiyorsun sen söyle bakayım. Siraç ne yiyor? Siraç ne yiyor? Gaga. Siraç gaga yiyor.
Bak. Tıraşını kendi yapıyor.
Söyle babam.
Beraber saz çalıyorlar.
Evet. Babası saçını kesiyor. Çok güzel yapıyor. Çok güzel yapıyor.
<chuckles>
Ha?
Çok güzel yapıyor baba. Evet babam.
Bak tıraşı da <laughs> Sedat çok iyi yapıyor gerçekten.
<laughs> Hakikaten ya.
Vallahi.
Söyle baba.
Ne güzel.
Evet.
İyi, ne güzel bir baba olmuş, evet.
Şimdi dolayısıyla bak bunlar varken hani anneler, babalar bu tür örneklerle Sedat hani bunu paylaşarak da bence çok doğru şeyler yapıyor. Bu tür sıkıntılar yaşarken hani Kerimcan Durmaz'ın oradan çıkıp spastik gibi gülüyoruz, bilmem ne yapıyoruz diye bunu şaka bilmeden de dediğim gibi bu konuda çünkü ne okuyor, ne araştırıyor, ne inceliyor, ne merak ediyor, ne soruşturuyor. Ha şaka yapıyoruz ya biz. Ucu nereye gidiyor, ne yapıyor bilmiyoruz.